Bekle anne. Tamam hadi götür. Bak şimdi ağaç. Aferin kızıma. Şimdi ağaç ekme zamanı. Gel bu tarafa gel. Gel gel gel. Bakalım başlıyoruz. Bak şimdi anne sana gel birlikte yapalım. Tut şöyle. Bir, iki, üç. Kaz. Yine. Hadi kızım kaz.
Başını.
Hadi tavuk çekil. Kışt tavuk. Hadi bebeğim kaz. Bu arılar bize saldırmaz değil mi?
Hayır, saldırmaz.
Anneciğim bak. Şöyle. Hadi. Evet. Hadi son bir kere daha. Kışt tavuk bak. Tavuk. Hadi. Hadi bir sürü kaz bebeğim. Şimdi ağaç ekme zamanı. Hadi. Hadi ağaç ekeceğiz. Hadi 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 kaz orayı. Hadi bebeğim kaz. Bak. Hadi sen devam et. Hadi kaz bebeğim. Hadi kaz biraz daha kaz. Aferin kızıma. Aferin anneciğim. Sakın suyu dökme Humay. Hadi. Hadi başla. Hadi anneciğim. Hadi ben tutuyorum, sen toprağı e, üstüne dök. Hadi anneciğim toprağı üstüne böyle kaydır. Bak böyle. Hadi kaydır. Hadi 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 anneciğim. Hadi ben tutuyorum, sen toprağı kaydır. Humay. Hadi bak böyle yap kızım.
Anne yap. Anne yap.
Tamam anne yapıyor, sen de yap. Ağlama güzel kızım. Sonra ona su dökeceğiz, tamam mı? Şimdi hadi gel bakalım. Şimdi onu sulama. Hadi suyunu dök kızım. Oraya değil bak. Bak şuraya dökeceksin, suyu dök. Dök. Aferin kızıma. Alkış. Bu Humay'ın ağacı. Aferin bebeğim.